Herkese merhaba. Ben Ece, namı diğer Bir Deli Gıda Mühendisi. Anlık Sohbetler 21. bölüme hoş geldiniz. Nasılsınız? 26 Kasım 2019 artık hayatımın tamamen değiştiği bir gün bence. Geri dönüp baktığımda her şeyin bir anda değiştiği bir gün. Ne öncesindeki hamilelik süreci ne sonrası, tam olarak o gün. O yüzden aslında her 26 Kasım'da içten içe anne olma günümü de kutlarım. O mumu biraz da kendim için üflerim çaktırmadan. 4 yıl ne ara geçti bazen hiç anlamadım. Bazen çok iyi anladım. Dünya olarak da zor geçen bir döneme denk gelince bazı zorluklar iki katına çıkmış gibi oldu bu süreçte. Ama bir şekilde atlattık ve atlatmaya devam ediyoruz işte. Zor ama eğlenceli, hatta maceralı bir yolculuk bile denebilir. Her gün farklı bir süreç bekliyor. Ne geleceğini istediğin kitabı oku, istediğin psikoloğu, doktoru, işte bilmiş kişileri dinle, asla bilemiyorsun. Her yeni gün yeni bir macera aslında bir yerde. Herkesin hikayesi tabii ki kendine özel, kendine zor ya da kendine kolay. Ama ben ve benim gibi olanların bu süreçte bazen bir desteğe ihtiyaç duydukları bir gerçek. Bazen en ufak bir umuda tutunmak istediğin anlarda başından benzer şeyler geçmiş kişilerle konuşmak, onların hikayelerini dinlemek, zaten yorucu olan bu süreçte kendine bir nefes oluyor, bir umut oluyor, bir huzur oluyor, böyle bir huzur hissetme anı oluyor. O yüzden belki benim hikayem de birilerine dayanma gücü verir diye anlatmak istiyorum artık. Ve aslında bunu biraz da kendim için yapıyorum. Çünkü veda etmediğim biri var ve ben veda edemedikçe içimde daha derin yaralar açacağını hissediyorum. Evet, başlıyorum. Hazır mıyım bilmiyorum ama başlıyorum. Yıl 2019, 25 Nisan. Test sonucu pozitif. Uzun zamandır beklediğimiz bir pozitif sonuç bu. Nasıl sevineceğimi bilemiyorum. Hem şaşkınım, hem mutluyum, hem coşkuluyum, hem de anlık bir korku. Ne olacak şimdi? Ertesi güne de belimin ağrıması nedeniyle daha önceden bir doktor randevusu almıştım. Ona gideceğim. Bana yine kilo ver diyecek biliyorum. Ama artık hamileyim. Kilo alacağım aksine. Onu sorarım artık falan diye kafamdan geçiriyorum. Sabahı zor ediyorum. Önce beyin cerrahiye gidiyorum. İşte önceden çekilmiş MR'ım vardı, onu gösteriyorum. Bel fıtığım yokmuş ama bir damar yumağı varmış ve yoruldukça bu omurilik baskı yapıyormuş. İşte kilo vermek önemli, çok ayakta durma falan dedi. Fizik tedavi verebilirim buna, başka bir çözüm yok dedi.
Dedim ben dün test yaptım. Bugün doktorumla görüşeceğim ama hamileyim muhtemelen. <laughs> Doktorun tepkisini asla unutmuyorum. Böyle karşılıklı güldük çünkü. Sıçtın o zaman dedi. <laughs> Beline yüklenmemeye çalışacaksın ve hamilelik sürecinde ekstra kilo almamaya çalış. Bebeği besle dedi. İşte tavsiyeler falan. Onun yanından çıktım. Kadın doğum doktorumu aradım. Adamı sürekli bu ayda olmadı ne yapsak diye darladığım için <laughs> telefonu yazık yine mi regl oldunuz diye açtı. Dedim yok bu seferki gecikti. Test yaptım pozitif çıktı. Adam da şaşırdı. Belki gerçekten beklemiyordu yine, bilmiyorum. Çünkü bu sürece girmeden önce genel kontrollerime bakılırken bir tüpümün tıkalı olduğu ve rahimimin içinde de yapışıklık gibi bir şey olduğu, işte kesenin tutulmasının az da olsa engel olabileceği falan gibi şeyler belirtilmişti. Hani yine olmazsa bu süreç bir tedaviye doğru gidecekti artık. Ama test pozitifti. Yine de temkinli davrandı doktorumuz. Kan tahliline de bakalım, işte bir keseyi de kontrol edelim falan dedi. Ertesi gün cumartesiydi. Yine de gittik yanına. Kan tahlili de uygundu, kese de vardı. Evet, artık resmen hamileydim. Çok dikkat etmeliydim. İlk aylar riskliydi. Her hafta kontrole gidecektim falan böyle hani klasik kontroller. İkinci kontrolde doktorum kesenin aynı boyutlarda kaldığını söyledi. Normalde büyümesi gerekirmiş. Bu arada kendisinde böyle eski tip bir ultrason vardı. Hani şu her detayı gösteren ultrasonlardan değil. Bunu belirtmek istiyorum dipnot. Hani böyle siyah beyaz standart eski tip bir ultrason. Neyse bir daha kan tahlili istedi ama hormonlarda bir artış vardı bu sefer. Kese büyümeliydi. Kese büyümedi. Yani bunu takipte kalacağız dedi. Takipte kaldık. Bir sonraki kontrolde neden kese aynı kalmış gibi göründüğünü anladık. Çünkü iki kese vardı. Aslında birisi daha küçük geriden geliyor. O nedenle ikinci kontrolde bir tek onu görebilmiş doktor ve büyümedi zannetmiş. Evet, şaka gibi ama hayallerim gerçek mi oluyordu? İkiz bebek. Hem de çift yumurta. İki farklı bebek. İkisi de benim. Ne kadar heyecanlandığımı, ne kadar mutlu olduğumu tarif dahi edemem. Uzun bir süredir hep ikizlerim olsa, birlikte büyüseler ne güzel diye hayaller kurduğum düş gerçek oluyordu. Süreç ilerledikçe kan tahlilleri, DNA testleri falan bebeklerden birinin kesin erkek olduğu, küçük olanın ise daha net göstermediği için belli olmadığı ama iki kardeşin yavaş yavaş büyüdüğü bir süreç. 16. haftaya geldiğimizde büyük bir sancı hissettim kasıklarımda. Doktorumla konuştum.
İkiz bebek olmasının da verdiği hızlı büyümeyle bunun aslında normal olabileceğini söyledi. Ama normalde 20. hafta civarı detay ultrasonla bakılacağını, tedbir olması açısından sancın da varsa şimdiden bakılmasının iyi olacağını söyledi. Bizi bir başka doktora yönlendirdi detay ultrason bakması için. Bayağı uzun bir muayeneden sonra bu doktor büyük bebeğin gelişiminin normal haftasında olduğunu, diğer bebeğin 14. hafta boyutlarında kaldığını, gelişiminin yavaşladığını söyledi. Çok da net konuşmadı aslında neden kaynaklanacağıyla ilgili. Sonuçlarını aldık. Kendi doktorumuza gittik. O da bunun normal olmadığını, bir perinatoloğun görmesinin doğru olacağını, onların uzmanlık alanının bu tarz riskli gebelikler olduğunu belirtti. Bizi bir profesöre yönlendirdi. Tabii biz ne olduğumuzu anlayamadığımız için ne denirse oraya gider olmuştuk. İsim vermeyeceğim ama bu profesör amcamız profesör olmuş ama empatisini kaybetmiş bir insandı bence. Doktorluğuyla ilgili hiçbir şey diyemem. Yani demem yani zaten. Ama sadece iyi bir doktor olmak bence yeterli değil. Yani özellikle hamile, yani hormonlarıyla hareket eden bir insan sana gelmiş. Sen kimsin? Bir riskli gebelik uzmanı. O hamile kadın zaten korkuyor. Bir sorun var ki sana gelmiş. Nazik olabilirsin <laughs> bence. Ha? Neyse, bu amca da beni muayene etti. Küçük bebek geriden geliyor. Kalbi delik, zaten bu ölür dedi. Bunu dan diye söyledi. Bakın tekrar ediyorum. Hormonlarla yaşayan ve riskli bir durum olduğu için orada tedirgin olarak duran bir anne adayına bunu söyledi. Dan diye. O bebeleri yıllardır hayal eden, bunun için uğraşan ve sonunda mutluluğa kavuşmaya az kaldığına inanan bir anneye dan diye söyledi. Ölür o zaten. O kadar ağır bir cümle ki. Ona ağlarken diğerini üzer miyim düşüncesinden ne yapacağımı şaşırdığım bir psikolojide çıktım oradan. Anladık. Bu gebelik riskli. Ve diğer bebek için en azından bizim bir perinatoloğa ihtiyacımız var. Araştırmalarım tek bir doktoru gösteriyordu. Herkes mutlu diyorum yazan. Instagram'a profiline baktım, pozitif enerjisi yüzünden yansıyordu. Dedim buna gidelim, bir deneyelim. Enerjimiz tutarsa yola beraber devam ederiz. Ben bir önceki o profla aynı cümleleri, yani profun söylediği aynı cümleleri o kadar naif bir şekilde dinledim ki bu sefer. İnsana boş umut vermeyen ama merak etme diğer bebek için her şeyi yapacağız diyen, gerçekten doktor olmaktan öte insan olabilmiş bir doktorla yolumuza devam ettik 20. haftadan itibaren.
Yolun yarısına gelmiştik aslında. Hedefimiz küçük bebeğin daha uzun süre dayanması, bu sayede büyük bebeği olumsuz etkileme olasılığının düşmesi. Büyük bebek için de işte akciğer gelişimi önemliydi. Ani bir erken doğumda tutunabilmesi için. Ben 2 haftada bir işte iğne falan olmaya başladım. 24. hafta 12 Eylül 2019. Küçük bebeğin kalbi durdu. O gün kontrole giderken bunu hissetmiştim. Bazen öyle hisler olur ya, olacağını hissedersin. Ben de hissetmiştim. 4 kişilik olacak ailemiz 3 kişi kalmıştık. İşin en sinir bozucu ve üzücü tarafı da yapabileceğin hiçbir şey olmaması. Bazen bebekler tutunamazmış. Olurmuş bu yani. Elinden hiçbir şey gelmez. Elinden bir şey gelmediği durumlarda da ağlamak pek çare olmuyor aslında. Ağladım bu arada tabii ki de. 16. haftada bu durumu öğrendiğimizden beri <laughs> düzenli aralıklarla ağladım. Kendime üzülme hakkımı verdim. Ve sonrasında da artık diğer bebeğim için güçlü olmaya karar verdim. Güçlü de oldum. Sonrasında sanki süreç çok hızlı ilerledi. Erken doğum olacağını biliyorduk. Hedefimiz 32. haftayı tamamlamaktı. 34. haftada artık içeride kalmasının daha büyük bir risk olduğuna karar verdi doktorumuz. 34+5'te 26 Kasım 2019'da saat 13 civarı Rüzgar Efe artık kucağımdaydı. Erken doğum ve riskli doğum olduğu için yeni doğan yoğun bakımı olan bir hastanede doğum yaptım. Ama Rüzgar doğduğunda gayet iyiydi. Hemen odamıza aldılar bizi. Hatta ertesi gün eve geldik. Küçük olduğu için, yani prematüre doğmuştu aslında. Emmede biraz zorluk yaşıyordu ve ben de acemiydim. Mama ile de destekledik falan derken 28 Kasım günü bir an, tek bir an koşa koşa hastaneye gitmemiz için yetti. Bazen hissedersin hiçbir şey bilmesen de böyle ters bir şey olduğunu hissedersin yani. Tesadüfen eşim doğum sürecinde ebemizden bir çocuk doktorunun numarasını almış. Önce onu aradık. Gelin dedi. Hemen muayenehanesine gittik. O da hemen hastaneyi aradı. Zor bela yeni doğan yoğun bakımında yer ayarladı. Şu sözler benim kulağımda hala çınlıyor. Hava vermezseniz bu bebek ölecek. Bakın, bir bebeğini 24. haftada kaybetmiş ve diğer bebeği doğana kadar onu karnında taşımış bir annenin en son duymak isteyeceği sözler belki de bunlar. Eşime hızlı ama sakince, dikkatlice hastaneye yetiştir bebeği dedi.
Acilden girişimiz, bebeği kollarımızdan alışları, yoğun bakıma gidişi, ne olduğunu anlamadık. Beynimin arkasından bir bıçak saplandı. Ben hayatımda böyle bir baş ağrısı yaşamadım. Sonra bana da acilde serum falan verdiler. Çünkü asla kendimde değildim o saniyelerde. Zaten böyle biraz bölük pörçük anılarım. Sonra bizi yoğun bakıma aldılar. Ama bayağı bir saat geçmiş. El kadar bebeğin ağzından burnundan <laughs> giren o hortumlar, ayağından açtıkları damar yolu. Yeni doğan zatürresi dediler. Yeni doğmuş bir bebekte ne zatürresi diyemedik. Bana moralimi yüksek tutmamı, bol bol süt sağmamı, her gün hastaneye gelmemi söylediler. 10 gün boyunca tedavisi devam etti. 10 gün boyunca sabahtan gittik. 3 saatte bir emzirdim. Akşam eve döndük. Orada yaşadığım anlar, orada gördüğüm bebekler, orada yaşanan yaşam mücadelesini anlatamayacakmışım gibi geliyor bazen. Yani 500 gram doğmuş bebekler yaşamak için direniyorken senin düşme şansın yok dedim kendime hep. Benim savaşçı bebeğim yaşamak için direniyorken benim düşme lüksüm yok. Düşmedim de. Her gün sağdım süt. Bilmiyorum, bazen öyle geliyor ki ilahi bir güç gerçekten var ve masumları koruyor. Ya da 24. haftasında melek olmayı seçmiş bir ufaklık kardeşini koruyor. Bilmiyorum. Biz oradan 9 Aralık'ta çıktık. 12 Aralık'ta da oğlumun hayatını kurtaran doktora gittik kontrol için. Dedik artık siz bizim oğlumuzun doktorusunuz. O da bize küçük doğmak kaderdir ama küçük kalmak kader değildir dedi. Birlikte büyüteceğiz bu bebeği. Bugün milat. Bu bebek bugün doğmuş gibi davranacağız ve öncesini yok sayacağız. İşin güzel yanı 12 Aralık benim doğum günüm. Dünyanın en güzel hediyesiyle hayata yeniden başladık o gün. Sıkı kilo kontrolleriyle geçen aylar. Bir süre bezleri bile tarttık, ne kadar emiyor, ne kadar işiyor. <laughs> Elime bezi aldığımda gramaj verecek noktaya gelmiştim artık. Ama bakın 4 yıl geçti bile. Büyüdü ve büyümeye devam ediyor. Hepimizin hikayesi farklı. Yaşadığımız zorluklar farklı. Bu yüzden nerede bir lohusa anne görsem gidip sarılmak isterim. Nerede bebeğini kaybetmiş bir anne görsem gidip sarılmak isterim. O anlarda kimse bir şey söylemesin istersin. Sadece biri bana sarılsın istersin. Etrafınızda böyle birileri gördüğünüzde gidin sadece sarılın. Bırakın ağlasın. Bırakın o acıyı o an yaşasın. Sonra uçan balonlara yükleyip hüznü gökyüzüne salsın.
Geçenlerde Instagram'da bir görsel paylaştım. Altına şu yazılarla. Bu resmin bana hissettirdiklerini kelimelerle anlatmam mümkün değil. Uzun zamandır asılı orada. Bugün başka gördüm bir anda. 4 varmış, 3 kalmış gibi. 4 yıl önce olduğu gibi. Belki de her sene bu zamanlar o yüzden çöker bu hüzün bana. Eylül ayı biraz da bu yüzden hüzün. Bilinçaltım hiç unutmuyor bazı şeyleri. Bazen uçan balonlar gider. Dalga olarak gelir çarpar. Bölümün kapağını bu resim yapacağım. Görebilirsiniz. Bu resmi Rüzgar Efe çok öncesinde çizmişti teyzemle beraber. Cama asmıştık o zaman çizdiklerinde. Uzun zaman sonra o gün kahve yaparken gözüm takıldı ve 4 kişi gördüm orada aslında. Bilinçaltımız değişik çalışıyor. <laughs> Gerçekten. Bir zaman sonrasında da yolda müzik dinlerken Kalben ve Nükhet Duru'nun birlikte söylediği Bir Nefes Gibi şarkısında bir anda ağlamaya başladım istemsiz. Diyor ki şarkıda, bir mektup yazdım sana, bir resim, bir çiçek, bir de gözyaşı var içimde. Bir mektup yazdım sana, ellerim, gözlerim, bütün umutlarım içinde sevgilim. Bir mektup yazdım sana, rengimiz, sesimiz, bir de şarkımız var içinde. Bir mektup yazdım sana, bir ömür, bir hayat, kendimi gönderdim içinde sevgilim. Aç bak ne çok özlemişim seni, içimde bir nefes gibi. Aç bak nasıl saklamışım seni, içimde bir nefes gibi. Öyle meleğimi anımsattı ki bu şarkı. O gün anladım aslında. Ben ona veda etmedim. Gittiğini kabul etmedim sanki. İçime attım bu hüznü ve üstünü kapattım. Güçlü durdum ama güçlü değilim artık bu konuda ve buna hakkım olduğunu düşünüyorum. O yüzden bir mektup yazdım ben de bugün sana. Hiç kucağıma almadım seni. Hiç kokunu duymadım. Ama kalp atışını duydum. Ellerini oynatışını gördüm. Oluşmaya başlayan vücudunu gördüm. Sen yok değildin, vardın. Şimdi bir meleksin ve hep öyle kalacaksın. Hoşça kal bebeğim. Belki bir gün zamanı geldiğinde kavuşuruz ha. Ne dersin?